Sonra gitgide hızlansın. Yukarı doğru çekiyoruz. Pardon. Çekiyorum şöyle. Video şimdi ne oldu? Biraz yavaş yavaş başladı, gitgide hızlandı şu anda videomuz. Çok biraz daha uzatalım. Hatta daha da yukarı çekelim. Aradaki fark görmeniz adına şu an şu dakika şu an hızlı devam ediyor. Yavaş şöyle akıcı bir şekilde yavaştan hızlı geçişimiz var. Daha artıralım şöyle. Sağ tık yapalım şuradan. Buradan timer ve pick speed diyelim. Aynı şekilde buna da çubuk geldi gördüğünüz gibi. Buna pent'i alıp tıklayıp şöyle selection tome'u alıp başlangıcı hızlandıralım. Şurada ayıralım ikisi arasında şöyle. Nasıl geçiyor şimdi bakalım şöyle. Çok fazla kaynaklı belli olmama ama ikinci videomuzda şöyle. Ayıralım yavaş bir geçiş olsun orada. Şimdi videomuz hızlandı ve başladı. Şuradan başlangıcı değil de biraz daha ileride olsun şöyle bu. Şunu daha yakınlaştıralım. Şöyle ve bakalım. Hop, yakınlaştı. Tamamdır. Time ve Pickle bu şekilde hızlı yavaş video arasındaki geçişi rahatlıkla yapabilirsiniz. Videonuz bir anda hızlanabilir de bir anda yavaşlayabilir. Yani kısaca time seçeneği bu şekilde. Yapmazsa eğer hızlandırmaya başlatma işlemlerini şuradan direkt sağ tık yapıp buradan speed diyerek hızlandırabilirsiniz. Yani şöyle yüzdelik şöyle dilim arttırırsınız. Bakın. Bu şekilde hızlandırabilirsiniz. Time Mapper dışında böyle bir seçenek olduğunu da bilin şöyle. Gelelim bu timeline alanına. Olmayan farklı seçeneğe giren screen bunun için farklı. Sekans oluşturacağız. Sekans dedim. Direkt YouTube'umuz burada vardı. Sekans adımı. Direkt Green screen olarak değiştirelim. Green screen daha tema, doğa temanın hemen yanına geldi. Şöyle.
Şuradan videoyu bir kez daha sonra buradan küçültebiliriz. İsterseniz şöyle video alanı uygun şekilde sağ solduğun şekilde ya da direkt az önce yaptığımız gibi yakınlaşıp sağ tıklayıp set the frame diyebiliriz. Çok büyüktü ama böyle video şu Premiere göstereyim, efekt bölümüne gidip buraya bir şey bulalım. Direkt video efekt burada King ve burada Ultra Ultra Bake için direkt şuradan videomuzun üzerine bırakalım. Efekt kontrol penceresindeyken görebiliyoruz yani direkt ultra. Color key diyor ya, hangi rengi kirlemek istiyorsunuz. Buradan direkt yeşili seçebilirsiniz ya da burada damga aracınız var, buna tıklayıp yeşil seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeşil arka planı gidiyor ama tam gitmedi. Yeşillik var ama diye kesim olmak istiyorsanız ya buradan alfa canına gelip siyah kısmının yeşil, diğer kısmından normal renkte olduğunu görebiliyoruz ama burada şu anda videomuzun arka planı alfalı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bunun arkasında direkt leopar görüntüsünü atabilirim. Leopard, Jaguar. Şu an videomuz doğa tema videom bunun altında. Direkt sekansı bunun üzerine atalım. Sonra bunun görmüş olduğunuz sekansı direkt diğer sekansın içine atabilirsiniz. Yani aynı After Effects'te şöyle. Ben videomu yeşil perde videomda tutup hava spiker alt köşesine haber spiker gibi. Buna yapay yani spiker gibi oldu ha. Yani olmadı mı şey? Yani Premiere Pro'da yok edebilirsiniz bu kısımda şu şekildeydi. Sadece aklınızda bulunsun diye yani şu sekans daha oluşturalım şöyle. Şuradan okey diyelim. Burada dikkat etseniz aslan videosu var veya Jaguar videosu. Renksiz videolar tamamıyla. Renksiz, buna bir sonra renk ekleyebiliriz. Buradan kurt videosunu hiç kullanmadık direkt. Kurt videosunu seçiyorum. Cap 2 diyelim. Direkt kalsın, içeri gelsin yani orijinaliyle.
Buraya 50 yaparım. Az önceki gibi videomuzun tam buraya oturdu şu anda. 4K mıdır? 1880 şöyle. Şimdi şu videoyu nasıl yapalım? Hemen göstereyim şöyle. New item bölümü ve tıklayıp Examinat ne var onu seçiyoruz onu. 1927 1080 25 FPS ne? Komple ayarlarında OK diyelim. Etrafı buraya geldi. Bunu sürekli videonun en üst kısmına bırakalım. Renk video şimdi üstteki alttaki etkileyecek, bunu uzatırsam eğer tüm video etkili gibi bakabilirsiniz. Olay şu. Anda konumuz ama bir dakika, video üzerinde bu renkli atla bir dakika. Şuradan o video üzerinde olur renkler, ben direkt şimdi etrafını şöyle yapalım. Daha video ekleyelim mi? Onun üzerinde görüyoruz ben şimdi geldim buraya. Lumetri Color diyelim ve buradan Color Correction altında Level seçeneği çıkıyor. Başlayalım şöyle. En çok kullanılan seçeneklerden birisi input, yani hazır renk efektidir. Buradan direkt Premiere Projesinde yani direkt rengimizi buradan verebiliyoruz. Videonun orijinali bu şekilde. O log video, yani bunu da hale getirebiliyoruz. Diğer seçenekleri de seçerek daha etkili sonuçlar bulabilirsiniz. Bu şekilde gamla gerek yok zaten, log videomuz vardı. Bir video hale geldi tek bir tıkla.